Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine her zaman olduğu gibi mükemmel, harika bir video ile karşınızdayız. Şimdi karşınızda görmüş olduğunuz Rek'sai'yi Ustanak kardeşimiz dün ben sıralamaya baktığımda birinci sıradaydı. Yani dünyadaki en yüksek puana sahip oyuncu. Ve Özgür'ün şu an göstereceği yerde göreceğiniz üzere sadece Rek'sai oynayarak bunu yapıyor. Sadece Rek'sai oynayarak iki bin yüz puana çıkmak, açık ve net söyleyeyim, bence çok iyi. Şimdi bu tarz tek şampiyon oynayan oyuncuların en büyük sıkıntılarından bir tanesi yüksek elo'da oynarken çok fazla bu adamın şampiyonunu yasaklıyor olma ihtimalleri çok yüksek. O yüzden de yani tek bir şampiyon oynayarak elo kasmak bayağı zordur. Bir diğer konu, açık ve net söyleyeyim, ben orta koridor oynarken kendi ormancım olarak Rek'Sai'ye bayılıyorum. Çünkü Rek'Sai tek başına bir orta koridoru öldürebilecek kapasiteye, hasara sahip bir şampiyon. Kitle kontrolü mevcut ve kitle kontrol atan şampiyonlarla da harika oyun oluyor. E ben de biliyorsunuz ki Twisted Fate'i çok seviyorum. Mesela Twisted Fate kitle kontrol uzmanı, yani tek, sadece kitle kontrol atıyorsunuz. Özellikle bombardıman bittikten sonra. Sizin bombardımanınız veya iş, X bir şeyiniz bittikten sonra da Rek'Sai zaten herkese tek atıyor. Kitle kontrol yiyen diyelim. Bakalım şimdi nasıl bir oyun izletecek. Yani erken oyunda çok baskın oynaması gerekiyor. Onu söyleyeyim. Sıçranızı bekleme süresinde hiç tutma, hani hep bekleme süresinde tutmanız lazım. Hiç böyle şey olmaması lazım. Sıçranız uzun süreler sizin üstünde durmaması lazım. Bu benim görüşüm. Bir diğer görüş de zaten son dönemlerde popüler olan üçüncü seviyede yapılacak baskınlar. Şu an üçüncü seviye olur olmaz üst koridor ormanında başlamasına rağmen üst koridoruna baskına gidiyor. Full canlı bir Rengar'a baskına gidiyor. Aslına baktığınız zaman çoğu ormancı bu konuda çok zayıf. Ama burada bu Rek'Sai'yi bu konuda iyi. Zaten bunu söylemiştik ve burada skoru rahatlıkla alacaklar. Sıçrasını kullanacak mı? Aynen öyle. Sıçrasını direkt olarak atıyor. Bu arada Rengar neredeyse öldürüyordu Rek'Sai'yi. İşte oha, bir canı kaldı. Ya burada aslında Rengar'ın ne kadar zor öldüğünü, bir de full candan baskın attığınızda Rek'Sai bile zorlanabiliyor. Bunu görmüş olduk. Ve burada iki tane uzun kılıcını da aldı. Şimdi sıçrası yok. Sıçrası olmadığı için de biraz baskınlar zayıflayabilir. Bir diğer konu, burada üst koridor, yani kırmızı tarafken üst koridoru oynamak çoğu zaman iyidir. Çünkü buradan böyle açıyorsunuz geçti. Ama alt koridor tarafında da hani mavi tarafsanız alt koridora da şuradan atacağınız baskınlar çok tehlikeli oluyor. Bunları zaten profesyonel maçlarda elbet görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Takım savaşlarında kitle kontrol Rek'Sai'nin en sevmediği şey. Net şekilde bunu zaten söyleyebilirim. Şimdi alt koridorda bir savaş çıkmış. Kai'Sa'yı yakalamışlar. Rek'Sai arka taraflardan geliyor ama burada yeterli olacak mı derken Lissandra burada Maokai'ye kitle kontrolünü uyguluyor ve Rek'Sai devamını getirecek gördüğünüz gibi. Yenilmezi var bu arada. Bir de rünlerden şu tercih çok önemli. Buradan ekstra altınlar Rek'Sai'ye her zaman bayağı iyi şeyler kazandırıyor. Bir de zaten Rek'Sai'nin mantığı ne? Erken oyunda skorlar bulmak. Bulamadığınız zaman her türlü geriye düşeceksiniz. E, o, o rünü girdiğinizde de o skorlar size altın kazandırmış oluyor diyelim. bir sıfır bir şu ana kadar attığı baskınlardan güzel sonuçlar çıkarttı ama üst koridor bayağı tehlikeliydi. Onu söyleyelim. Hemen şimdi kampların dönmeye devam. Orta koridorda bir Pantheon'a baskın görebiliriz. Çünkü koridor çok kötü. E zaten Lissandra'sı da var.
Lensini de açtı gördüğünüz gibi. Böylelikle Pantheon'a bir baskın deneyecekler ama Pantheon çok güzel oynuyor şu an. Üst koridora yatmış durumda derken orada W'sunu kullandığı gibi sıçrasından olmuş oluyor. Sıçrasını atmasa, biraz geç atsa burada canı daha az olup sıçratacaktı. O yüzden bu tarz durumlarda direkt olarak sıçranızı atmak sizin için faydalıdır. Yani canınızı kaybedip, yani canınız yüzde yüzden yüzde elliye düşüp sıçratmaktansa hiç düşmeden sıçratmanız daha mantıklı. Çünkü o sıçrayı kullanmak zorundasınız. Hatta belki devamlı sıçratsa bile ölecekti gibi bir durum söz konusu. Şimdi Maokai'yi burada görüyor ama Maokai de Rek'Sai'nin orada olduğunu tahmin edip onu yakalamayı başarıyor. Lissandra Pantheon'la kapışıyor yalnız. Orada düşebilir. Maokai hemen Rek'Sai'yi tutacak orada. Güzel bir oyun. İki ormancıdan da yüksek elo oyun olduğu zaten buradan belli. İki ormancının da orta koridor etrafında oynayıp bir şekilde oralarda e, kendilerini göstermeleri derken burada Pantheon'a bir tek gelecek mi Rek'Sai'den? Arka taraftan Janna da gelmiş. İşte orta koridorda bu savaş olurken arka taraftan destek oyuncusunun erken gelmesi böyle bir şeye sonuç veriyor. Ve böylelikle Pyke da burada bakalım düşecek mi, tutuşturunu atmış Lissandra'ya. Tutuşturunu atıp düşürüyor ama yine de bence burada Rek'Sai'nin aldığı skorlar çok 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 daha önemli. Ve şunu görmüş olduk. Her zaman sayı üstünlüğü çok önemli. Seviyeniz bir olsa da iki olsa da erken dakikada Janna fırsat bulup buraya gelmiş. Normalde burada Jinx Pyke koridorunu ittirip bir şekilde Pyke'ın haritada gezdiğini görebiliriz. Bakın gezmek derken koridorunuzu ittirmeden sağa sola çok fazla gitmeyin abi. Bunu söyleyebilirim. Ama gidip ya işte ben koridorumu zaten kaybettim. Dünkü Poppy gibi bak. O zaman mantıklı işte. Niye? Dünkü Poppy ne yaptı? Ulan zaten ben maçı kaybettim. Koridorda ağzıma sıçtı bu adam. Ben en iyisi oyunu Clone Fiesta yapayım. Yani Clone Fiesta ne demek? Her yerde savaş çıksın. Belki kazanırız. Mesela bunu profesyonel arenalarda da görürsünüz. Mesela çok geriye düşen bir takım vardır. Bir yerlerde mesela erken baron dener mesela. Geride adamlar acayip gerideler ama dakika yirmide baron dener adam. Niye? Zaten kaybettik. E bari baron almaya çalışalım. Alamazsak da kaybederiz. Hani zaten kaybedecek bir şeyin yok. Anladın mı? Mevzu bu aslında. Bu tarz oynamanız lazım ve üst koridora söylediğim baskınlardan bir tanesi gelmiş oldu. Bakalım burada yakalayabilecekler mi Rengar'ı? Yakalasalar bile hasar yetecek mi? Ondan emin değilim ben. Yone burada Q'sunu kaçırdığı gibi oradan Rengar rahatlıkla kaçacak gördüğünüz gibi. Bu tarz Rek'Sai'yi aldığınızda eğer takımınıza... Oo bir dakika, Yone'den güzel ulti ve burada skor almayı başardılar. Takımınızda Rek'Sai'yi gördüğünüzde kesinlikle ve kesinlikle üst koridora biraz daha böyle kitle kontrol olarak mesela atıyorum ne bileyim Renekton gibi bir şampiyon bile alabilirsiniz. Bunlar genelde iyi olabilir. Ya da hafif tankımsı, mesela ben zamanında Maokai meta iken hani Maokai'yi üst koridor oynuyordum. Rek'Sai'yi doğum vardı o zamanlar. Rek'Sai'yi Maokai yapıyorduk. Ben Maokai ile adamı tutuyorum. Hiçbir şekilde kıpırdatmıyorum. Otomatikman Rek'Sai geliyordu, tek başına öldürüyordu. Üçüncü seviyede çok rahat bir baskın oluyordu. Rek'Sai'nin üçüncü seviye baskını inanılmaz güçlü zaten. O yüzden oradan aldığı Snowball'la bunu devam ettiriyor fark ettiyseniz. dört sıfır iki oldu ve bu devam edecek. Devam etmesi gerekiyor. Niye? Rek'sai takım savaşlarında gerçekten güçsüz bir şampiyon. Bu sebepten dolayı da sürekli oyunun önünde olmalısınız. Oyunun önünde olmanız için de hani Rek'sai öyle ormanda çok fazla farm atan bir şampiyon değil. Genelde baskın atan bir şampiyon. Ha, farm atsa atar, o başka. Ama sadece farm attığınızda oyunda geri düşme ihtimaliniz mevcut. Burada yine yenilmezi olduğu için Rek'sai'nin takım savaşlarında biraz daha güçlü olduğunu göreceğiz. Normalde Hail of Blades keskin sağanakla çok oynandığını görüyoruz Rek'sai'nin. O geç oyunda daha da düşüyor. O biraz şey mantığında böyle. Hani ben takım savaşına gideyim, birisine tek atayım ve o tek attığım kişiden sonra bakarız devamına gibi bir durum söz konusu. Burada zaten ultisi de çok önemli bir ulti. Hepinizin bildiği gibi. Özellikle yetenekleri dodge'lamak, bazı yeteneklerden kaçmak adına gerçekten çok iyi bir ultisi var Rek'sai'nin. Onu da söylemiş olalım. Şimdi yine üst koridora bir baskın. Bakın alt koridora neredeyse hiç gitmiyor. Bunun da sebebine o sıçrasını kullandı direkt olarak. Burada Prowler's Claw'u olmasına rağmen sıçra attı direkt. Orada Prowler's Claw'un sanırım range'i yetmiyordu. Rengar da çalıya girdikten sonra belki kaçar diye düşünüp bunu yapmış olabilir. Maokai yalnız ters tarafta yakalanmış. Burada çok rahat bir kule altı gelir çünkü Rek'Sai'nin ultisi var ama burada Yone biraz sıkıntılı oynadı. Hatta ölecek mi derken W'nun kalkanı son anda onu hayatta tutundurdu. Bakalım şimdi o Maokai oradan çıkamayacak. Lissandra gelecek. Zaten Lissandra bakın yolunda duruyor. Maokai de buradan çıkamayacağı için çok rahat bir skor gelecek gibi duruyor. Hop. Oo, güzel dodge'ladı. Yalnız Lissandra burada skor alabilecek mi? Aa, o ne lan? Neyse, aldılar skoru. Gayet güzel. Ve burada Rek'Sai'nin de o baitleyişini gördünüz mü Maokai'nin? Maokai belki W atar diye E ile bu tık diye geri çıktı. Orada mesela Maokai'yi W atmış olsa dışarıya çıkartacaktı Maokai'yi. Aslında yine bu mantık olarak düşündüğümüz zaman güzel bir oyun. Şimdi Rengar'ı yine ufak bekledi. Zaten pembe totemi var. Rengar bakın nerelerden totem falan atmaya çalışacak sanırım. Ee, ama totemi yok. Burada Rengar'ı büyük bir ihtimalle yakalayıp öldürebilirler derken yine çıktı burada. Rengar'a resmen kan kusturdu. Oo, bayağı can çekti yalnız Rengar. Rek'Sai hemen ultisini kullanıyor burada ve skoru almayı başaracak mı derken Lissandra düşebilir. Ama orada Lissandra'yı korudu. Rengar'ı atlattırmadı. Jump atan şampiyonları da bayağı counterlıyor bu, biliyorsunuz ki. Özellikle de Lee Sin gibi şampiyonlara karşı gerçekten iyi bir e, şampiyon. Rek'Sai bakın W'sunu nasıl bozdu gördüğünüz gibi. Hatta sıçra W'sunu bozdu. O jump yeteneği, zıplama yeteneği olan şampiyonların hepsine karşı gayet iyi bir şampiyon. Rek'Sai'yi siz de kullanabilirsiniz. Tam söyler söylemez de bunun denk gelmesi hoşuma gitti açıkçası. yedinci seviye olduk. beş sıfır dört oynuyoruz. on iki dakikada beş sıfır dört ve fark ettiğiniz üzere sadece üst koridora gidiyor. Şimdi sadece üst koridora gitmesinin birden fazla sebebi var. Üst koridora güzel baskın atıyor kırmızı taraf Rek'Sai'si. Bu bir. iki.
Alt koridorda Janna destek var. Janna desteğe hani baskın atmak o kadar kolay değil. Ne bileyim Janna değil, Thresh olsa, Leona olsa, Nautilus'lar olsa alt koridora daha çok gittiğini görebilirdik. Ama böyle bir durum olduğu için alt koridora da çok fazla gitmek istediği söylenemez. Yalnız burada Pantheon bir iki kere üste dönüşünü bozdu. Bu onun için bayağı büyük bir tempo kaybı. Onu söyleyebilirim. Burada toteme de yakalandı. Maokai şimdi ultisiyle geliyor. Çarpını atması lazım ama oradan kaçmayı başarabilecek mi? Maokai Q'suyla Rek'Sai'yi resmen oradan kaçırdı sanırım derken E yeteneği çarpıyor. Janna'nın kalkanı geldi son anda. Ultisini kullanıyor Rek'Sai'yi ve skor alıyor. Maokai'den burada kötü bir oyun izlemiş olduk. Sanki Q'suyla attı değil mi dışarı? Ben yanlış görmedim yani. Bakalım şimdi bir sonraki eşyası ne olacak? Şunu da söyleyeyim. Karabalta ve Koruyucu Melek bu şampiyonun gerçekten çok çok iyi eşyalarından bir tanesi. Koruyucu Melek neden iyi? Koruyucu Melek tıpkı Nocturne gibi düşünebilirsiniz. Koruyucu Melek Rek'Sai'yi genelde öne geçen bir şampiyon. Bunu söyleyelim. Rek'Sai genelde öne geçtiği için o üzerindeki buraya kadar altınını rakibe vermemek için aslında bu e, koruyucu melek alınıyor genelde Rek'Sai'ye. Ama tabii ki burada alır mı almaz mı orasını bilmiyorum. E, ama genelde alınan bir eşya, onu söyleyeyim. En kötü kronometre alıp hayatına devam eder. Çünkü buraya kadar altının çok fazla var. İçeriye giren bir şampiyon. O yüzden de aslına bakarsanız önemli bir yer barındırıyor koruyucu melek bu şampiyonun eşya rotasyonunda. Evet, şimdi orta koridorda bir olay var. Hemen oraya gidiyor. Zaten Prowler's Claw'unu da bastı. Maokai'yi zıplattı ama Janna'dan ufak kötü bir ultimi derken Lissandra içeri girdi. Çok iyi bir W. Bakalım Rek'Sai'yi orada düşürecek mi? Ultisini kullandı arka tarafta Pantheon'a. Onu düşürmeyi başarıyor. Arka tarafta Maokai de Lissandra'ya düşüyor. Ve burada yine skor ve skorları alıyorlar. Şu an oyuna inanılmaz domine etti. Ve rakip takım da Rek'Sai'nin istediği oyunu oynuyor. Bak, bu da problemdir. yedi sıfır altıya geldi. Çok bol skorlu bir maç oynuyoruz. Hani bol skorlu maçlar Rek'Sai'nin istediği oyunlardır. Lissandra içeriye girdi ama pek istediği gibi sonuçlanmadı içerisi. Çünkü Zhonya'sı yok orada. Yone bir şeyler deniyor. Bakalım Rengar şimdi atlayacak mı? Atladığı an Rek'Sai onu bozar. Onu söyleyeyim. Bence atlamaması gerekiyor. Özellikle Rek'Sai'yi hiç atlamaması lazım. Kai'Sa'ya atlıyor bu sebepten dolayı. Ve burada savaş artık bitsin yani. Bu nasıl bir maç oğlum? Sürekli her yerde bir şekilde savaş var. Aslında şöyle, rakipte de bu savaşları seven şampiyonlar var. Pantheon, Maokai, Pyke. Oo, yalnız Rek'Sai arka taraflara çok iyi kaçtı ama bakalım Rengar'ı düşürebilecek mi? Pyke orada altını almayı başarıyor. Yone'den güzel bir ulti ama yeterli olacak mı? Oradan kaçması pek mümkün değil. Skorları mavi takım alıyor. İşte şu, tam söylediğim gibi Rengar bu tarz savaşları seven bir şampiyon. Maokai'yi seven, Pantheon seven, Pyke seven. Aslında mavi takımda da bunu seven şampiyonlar bolca mevcut. Bu yüzden de aslında riskli bir savaş ve burada zaten savaşı da kaybetmiş oluyorlar. Gördüğünüz gibi arka tarafta Jinx Lissandra'ya düşmüş oluyor. Lissandra'da da yedi kill oldu bu arada. Hani Lissandra'yı da hiç küçümsemeyin. Belli bir sayıda skor aldıktan sonra hasarı gerçekten iyi seviyelere çıkıyor. Şu an orman kampıymış, ejdermiş falan Rek'sai gerçekten bunları umursamıyor. Resmen tam anlamıyla Türkiye sunucusunda oynadığımız tam böyle solo queue oyununu izliyoruz şu an. Aslında böyle analiz edilecek şu kamp bu kamp kalmadı. Bizim analizimiz şu andan itibaren hani bu Rek'Sai'nin oyun içerisinde nasıl kararlar vermesi gerektiği olacak. Yani şimdi mesela buraya kadar altınını verdi fark ettiyseniz. Şimdi o buraya kadar altınını bence çok daha fazla koruyabilirdi. Onu söyleyeyim. Daha defansif. Yani belli bir noktadan sonra o defansifliği korumanız gerekiyor. Niye korumanız gerekiyor? Çünkü zaten yedi skorunuz var. Herkese tek atacaksınız. O yüzden de biraz sakin oynamanız gerekiyor derken burada Pantheon yakalanacak. Lissandra ile beraber zaten çok rahat skorlar geliyor. Hep Lissandra'nın peşinde gezdi belli bir dakikadan sonra. Bunu umarım fark etmişsinizdir. Rengar şimdi ultisini kullandı. Lissandra eğer Rek'Sai'nin yanında gezerse orada atlatmazlar ona. Ve burada zaten e, Rengar skor olacak Rek'Sai'ye. Gördüğünüz gibi Rengar'ı yine atlatmadı ve burada skoru almış oluyor gördüğünüz gibi. Oo, orada Maokai'ye yakalanabilir yalnız, bu biraz sıkıntı olabilir derken Maokai o tarafa gitmedi. Bakalım Pyke'ı yakaladı şimdi, güzel bir knock-up orada Q'sunu bozdu. İşte Rek'Sai mekanikleri de gayet iyi oyuncunun ama bir buraya kadar altını daha vermiş oluyor. Şimdi burada direkt hatası var. Gromp'u aldın. Minyon dalgasına gelmesine daha çok var. Ki Rek'Sai ile minyon dalgası temizlemek istemezsiniz orada. Rakip oyuncular orta koridorda gözüküp üst koridora doğru gelmiş. Sen kurtları çalmaya gidiyorsun. Net şekilde hata. Net şekilde hata. Hiçbir şekilde bunu yapmasını tasvip etmiyorum. Yani Gromp'u aldın, skorunu aldın. Abi at base'ini sen de. Koridoru da ittirdiniz. At base'ini, al eşyanı. Ne bileyim alt koridoruna git, oradan bir şeyler dene. İlla ölüp mü base atman lazım? Burada aslında o konuda bir hata geliyor ki buraya kadar altını da almış oluyor rakip. Bu biraz sıkıntı onun adına. Tiamat geldi bu arada. Tiamat'la beraber artık çok daha iyi farm atacak. Onu da belirtelim. Pantheon şimdi geliyor. Yalnız burada E yeteneğiyle güzel kaçtı ama Pantheon bakalım düşürebilecek mi? Çok güzel oynadı burayı Rek'Sai'yi. Resmen o tünelleri e, sürekli sağa sola kullanıyor. Bakalım şimdi devamı gelecek mi? Maokai resmen Rek'Sai'yi gördüğü yerde W basıyor. Özellikle de Maokai'nin yanında birileri varsa. Evet, burada Maokai'yi Maokai'ye tek atabilir. Ultisini erken kullanması lazım diyecektim. Çünkü W'sunu dodge'lamak için harika bir oyun burada Rek'Sai'den. Tam düşündüğümüz gibi. Bu arada devam ederse Jinx direkt olarak sıçrayı atıp orada skoru alabilirler. Bakalım kovalayacaklar. Zaten görüyorlar burada Jinx'in nerede olduğunu. Lissandra E atıp falan onu kovalayabilir. Aynen öyle atıyor da. Bakalım devamı gelecek mi derken Pyke'ı da gördüler orada. Oo, Jinx'ten güzel hasar artı ulti. Ulti de değseydi bayağı sıkıntı olurdu, onu söyleyeyim. Oy, Pyke'ı çok iyi tuttular ama Pyke oradan bir şekilde kaçmayı başardı mı derken başaramamış. Ve Rek'Sai yine üst koridor ormanını alıyor veya alacak diyelim. Oo, Jinx kötü pozisyonda kalabilir.
Bakalım şimdi Jinx'e ulti, bakın sıçrayla direkt olarak oraya atlıyor. Niye? Jinx taramaya başladığı zaman hani Rek'Sai'yi direkt olarak öldürebilir. O yüzden siz o hasarınızı bir an önce o şampiyona atıp o skoru veya işte o şampiyona knock-up falan at-, atıp hasarınızın tamamını ona çıkartmanız lazım. Bu da aslında o sıçra anlamında güzel bir sıçra. Yani beklemiyor ulan sıçrasız da keserim ya düşüncesi kafasının bir köşesinde olmuyor. Çünkü sıçra atman gerekiyor abi bazen. Evet, sıçrasız da kesebileceğin bazı durumlarda maalesef ki sıçranı atıp öldürmen gerekiyor. Çünkü ne bileyim bir yetenek kaçırıyorsun. Rakipten biri iyi oynuyor falan filan derken E, öyle bir senaryo oluşabiliyor. O yüzden sıçranızı bu tarz durumlarda kesinlikle atmanızı tavsiye ediyoruz. otuz saniye kırk saniye sonra bir ejder var. Bu ejderde savaşmaları öyle çok da önemli değil. Niye? Bulut ejder, e, ejderi zaten. E bir de zaten ruha git, hani gitseler de dert değil. Ki bu ejderden sonra bir ejder daha almaları lazım. Ölme eşeğim ölme. Rakip takım için bu bayağı zor çünkü gerideler zaten. Şimdi arka tarafa atladı Rek'Sai'yi, hemen orada Rengar'ı görüyor zaten. Rengar'ı direkt olarak öldürmeyi başarıyor. Bu arada Tiamat güzel bir eşya Rek'Sai'yi. Can havuzunu iyice arttıran bir eşya. Çok güzel bir ulti geldi burada Rek'Sai'den. Pyke'ı düşürmeyi başaracak. Maokai'yi de öldürür, onu söyleyeyim. Yenilmezi var çünkü. Çok güzel hasarlar vuruyor orada. iki bin beş yüzde canı var şu an. Gerçekten bu kadar çok hasar vurup bu kadar çok can havuzunun olması da aslında Rek'Sai adına güzel bir e, durum. Ninja tabisi de var zaten hani tank konusunda. O da bayağı bir yardımcı oluyor. Bundan sonraki eşyanın ben koruyucu melek olması yüzde yüz gerektiğini düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Bundan sonra başka bir olan şu eşya olurdu bu eşya olurdu gibi bir düşünce oluşmasın kafanızda. Bir de Lethality Rek'Sai'yi ben genelde sevmiyorum. Bu tarz Rek'Sai'yi seviyorum. Şimdi bu Lethality eşyasını alıyorsun. Ondan sonra biraz off tanka gidiyorsun ya. Bu Rek'Sai benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ee, zaten bunu e, ben profesyonel arenada da bayağı bir oynattık Tayfun'a. Tayfun biliyorsunuz bayağı iyi Rek'Sai oynuyor. Hani onunla beraber de Galio ile mesela Rek'Sai muhteşem oluyor. Bedava bir kitle kontrolü var Galio'nun. Rek'Sai'nin girdiği yerlere Galio ulti ile acayip güzel cevaplar veriyor falan. on numara beş yıldız oluyor. Kesinlikle denemeniz gerektiğini düşünüyorum. Eğer Galio oynayan arkadaşınız varsa bu dönemde zor bulunur. Orası ayrı konu. Şimdi seviyede farmını çok atamadığı için seviyede öyle çok öne geçemiyor. Bunun farkındasınızdır umarım. Yani seviye konusunda biraz sıkıntı yaşıyor. Pyke yalnız ulti ile Rek'Sai'yi öldürmeyi başarır. Ya resmen Maokai ultisi nerelerden ne kadar hasar verdi. Pyke da burada iki skor almayı başardı. Ya oyun bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Yani günün sonunda burada mavi takım, ay kırmızı takım mutlu sona ulaşacak gibi duruyor. Ama hani olan bir savaş, onun devamında olan bir tane ne bileyim baron alışı mavi takımın falan derken bir anda oyun gidebilir. Ki burada harita ödülü de var rakiplerinde. Otomatikman kuleyi aldılar. Şimdi barona doğru gidiyorlar. Bu baronu alabilirler mi? Lissandra'nın ışınlanı var. Onu söyleyelim. Hasar yeter mi? Burada biraz tartışılır bu durum. Bakalım Maokai de yok, bir de çarpları da yok. Bence bu biraz troll bir deneme olacak gibi duruyor bana.
Bakalım şimdi beş bine kadar düşürdüler. Hatta bunu aldılar. Yok, bunu aldılar. Lissandra zaten ışınlarını kullanasıya kadar burada gerçekten mavi takım bunu almayı başarıyor. Ve bir anda altın farkı eşit. Yani şu an gerçekten rakip takım iyi bir duruma gelmiş oluyor. Onu söyleyeyim. Bu arada ölümün dansına doğru gidiyoruz sanırım. Bu koruyucu melek almıyor. Bir de koruyucu melek şöyle aslında. Ben dedim yani garanti alması lazım. Aslında bir yandan da lazım değil. Şu an düşünüyorum. Niye değil? Hemen mantığı da söyleyeyim. Koruyucu melek normalde bu tarz Nocturne, Rek'Sai'yi şu sebepten dolayı alınıyor genelde. Hani üzerindeki buraya kadar altınını vermemek adına. Şu an üzerinde buraya kadar altını olmadığı için dövüşçü olarak daha güçleneceği eşyayı tercih etmesi aslında güzel. Ama burada eğer altını olsa kesin koruyucu melek. Adam başka bir şey alsa da kesinlikle ben önermiyorum. Üzerinizde buraya kadar altını varsa, dakika buraya kadar geldiyse yüzde yüz gidiyorsunuz koruyucu melek alıyorsunuz. yüzde yüz doksan dokuz bile değil. Yalnız burada savaş çıktı. Lissandra'dan çok güzel bir ulti. Maokai'yi sıçra attı ama Rek'sai orada Maokai'yi tutmayı çok iyi başardı. Hemen Rengar'ı da tutuyor. Rengar'a ultiyi de kullandı. Rengar'ı da düşürmeyi başardılar. Arka taraftan Jinx'e yalnız direkt olarak gidebilirler. Sıçrası yokmuş. Sıçrası olsa burada bir şeyler yapabilirdi. Orada Kai'Sa e, düşürmeyi başarıyor Pyke'ı. Arka taraflardan geliyor. Jinx bayağı iyi oynadı yalnız burayı. Ama Yone'den kaçması pek mümkün değil. Ve burada on beş üç on iki otuz altı skorun yirmi beşinde direkt olarak payı var. Geçenlerde söylediğim gibi Jarvan'la yok E atayım asist alayım mantığı yok. Adam harbiden bizzat yerinde bulundu. Lissandra'nın bu kadar güçlü olmasında en büyük pay sahibi Rek'Sai. Üst koridorda Rengar gerçekten Yone'ye kötü anlar yaşatıyordu. Bunu bozan kişi Rek'Sai. Bu adam tekli dereceli açısından söylüyorum. Daha galibiyet almak için ne yapsın? Hata yapmasına rağmen bak çok basit hatalar yaptı bu arada. Çok basit hatalar yapmasına rağmen oynadığı Rek'Sai ile oyunda fark yaratıyor. Ki o basit hataları da bu maçta yapıyor ama bir sonraki maçta yapacağı meçhul, onu söyleyeyim. Çünkü çok basit hatalar yaptı. Özellikle ikinci ölüşünde şu hani kurtları almaya gittiği yer bayağı büyük hataydı, onu söyleyeyim. İlk ölüşü hadi neyse takım savaşında öldü. Ona yapacak çok bir şey yoktu ama ikinci ölüş gerçekten sıkıntıydı o konuda. Evet, Ejder'e elli saniye var. Şu an altını bayağı vardır yalnız. Orada Jinx'i yakalamışlar. Lissandra direkt olarak tek atmayı başarıyor orada. Ve burada orta koridordan devam edecekler. Maokai'yi de yakaladılar. Maokai'yi de düşürecekler direkt olarak. Pek bir şansı yok. Ultisini erken kullandı sanki. Ne gerek var? Zaten burada Maokai ölecekti. Herhangi bir şekilde ölmeme ihtimali yoktu gibi geliyor bana. Pyke'ı yakalayacak yalnız şimdi burada derken son anda kaçmayı başarıyor. Prowler's Claw'u çok kullanmadı. Yani kullanacak pozisyon da çok olmadı. Onu da söyleyeyim. Bir de hani sıçrası varken kritik durumlarda genelde sıçrasını kullandı. E, sıçra o konularda daha iyi derken Pyke orada e, direkt olarak düşüyor ve burada Çok rahat bir şekilde oyunu kazanmayı başarıyorlar arkadaşlar. on beş üç, on beş otuz skorda pay sahibi Sıçra Prowler's Claw'la Jinx'i düşürüyorlar. otuz bir skorda pay sahibi otuz bir sıcıyı da yaptığımıza göre Rek'sai böyle bir şampiyon. Agresif oynarsanız, erken oyunda o baskınlardan bir şeyler bulursanız her zaman ama her zaman tekli derecedeki en güçlü şampiyonlardan. Bak net. Şu an güçsüz durumda olabilir. Profesyonel arenada hiç oynanmıyor olabilir. Ama tekli dereceli de Rek'sai on numara beş yıldız. Özellikle de duonuz varsa Rek'sai on kat daha güçlü olmuş oluyor. Çünkü oyun geç oyuna bir şekilde gidiyor. E sizin üstünlüğünüze gidiyor Rek'sai oynarsa. Sizin takım arkadaşınız üst koridor nişancı falansa da ya da orta koridor bir şekilde geç oyunda taşıyıversin abi. Yapacak bir şey yok diyelim. Bugünlük bizden bu kadar diyelim. İyi ki varsınız, cansınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.